Kader nedir diyeceğiz bugün. Kader nedir? Kader bir programdır. Allah'ın ilmiyle yazılmış bir program. Allah'ın ilmi her şeyi kuşatıyor. Bütün zamanları ve bütün mekanları. Bunu nereden anlıyoruz? Şöyle etrafımıza, dünyaya, kainata bir bakarsak, ister çıplak gözle, ister mikroskopla, ister teleskopla, her şeyde bir düzenin olduğunu görürüz. Düzen bir kanundan kaynaklanıyor. Kanun, kanun koyucuya işaret ediyor. Kanun aynı zamanda kanun koyucunun ilmine işaret ediyor. Çünkü bu kadar kanun ve kanunlarla oluşan bu kadar düzen ilimsiz olmaz. Her zaman dediğimiz gibi yaratan bilir, bilen yapar. Allah ne yapıyor? Ne kadar yaratıyor? Bunu anlamak için yine etrafımıza bakalım, vücudumuza bakalım. O kadar muazzam bir çoklukla karşılaşıyoruz ki, şöyle örnek verelim. Bir sineği düşündüğümüzde yüz yirmi bin tür sinekten bahsediliyor. Samanyolu galaksisinde beş yüz milyar yıldıza kadar büyük muazzam bir sayıdan bahsediliyor. üç yüz tane atom altı parçacıktan söz ediliyor. Nano alemden makro aleme kadar muazzam bir çokluk var kainatta. Ve hangisine baksak bir düzensizlik yok. Hepsi düzen, kanun ve ahenk içerisinde yoluna devam ediyor. İşte burada idrakinden aciz olduğumuz bir ilim ve kudret var. Bu kadar çokluğu bilen ve bu kadar çokluğu idare eden Allah'ın insanı bilmemesi mümkün değildir. Evet, kıyas yoluyla geldiğimiz nokta burası oluyor. O kadar muazzam bir düzen, kanun ve ahenk varken ve bunlar ilimler yoluyla bugün ortaya konabilirken, böyle bir düzenin, kanunun ve ahengin sahibi Allah'ın insanı bilmemesi mümkün değil. Evet, bütün zamanları, mekanları bilen Allah insanı da biliyor. Mekanı biliyoruz, hareketi biliyoruz, cismi biliyoruz. Peki zaman nedir? Zamanın tarifi konusunda bilim adamları arasında herhangi bir ittifak yok. Hele özellikle de uzay zamanın ne olduğu tam bir muamma. İnsanlar henüz bunu keşfetmeye çalışıyorlar. Ancak gelinen safhada uzay zamanın bize verdiği üç önemli veri var.
Birincisi, zaman görecelidir. Yani dünyada ayrı, uzayda ayrı bir zaman vardır. Zaman harekete göre değişir, cisme göre değişir, insandan insana göre değişir. İkinci nokta, zaman ile hareket arasında. Dolayısıyla da zaman ile cisim arasında bir irtibat vardır. Çünkü bu ikisi beraber yaratılmıştır. Diğer bir ifadeyle hareket zamanın cismidir, nesnesidir. Zaman da hareketin bir rengidir. Hareket için geçerli kanunlar zaman için de geçerlidir. Ve üçüncü en önemli nokta ise bütün zamanların bir noktada toplanabilir olmasıdır. Evet, bilim adamlarının ifadesiyle üç zaman, geçmiş, hal ve gelecek, üç zaman bir noktada toplanabilir. İşte bu son tespit bizim kaderi anlamamıza yardımcı oluyor. Yani nasıl oluyor da Allah bütün zamanları görerek, bilerek her şeyi yazmış, programlamış ve tatbike koymuş. Ve Allah insanı da görerek, bilerek yazmış. Bu nasıl oluyor? İşte bu son nokta bizim bu konuyu anlamamıza yardım ediyor. Üç zamanı da bir arada toplayan, gören Allah, o zamana kayıtlı olarak yaşayan insanı da biliyor, görüyor ve insanın kaderini ona göre yazıyor. Peki burada önemli bir soru var. İnsan Allah öyle gördüğü, öyle bildiği ve öyle yazdığı için mi öyle hareket ediyor? Yoksa Allah insanın öyle yapacağını, öyle yaşayacağını bildiği için mi öyle yazıyor? Tabii ki ikincisi. Evet, Allah insanı özgür bırakıyor. İradesiyle baş başa bırakıyor. İnsan özgür bir şekilde tercihini yapıyor ve istediği gibi yaşıyor. Allah ona diyor ki, ben senin nasıl hareket edeceğini biliyorum. İlmimde bu var. Fakat sana bunları bildirmedim. Sen iradenle yaşayacaksın. Peygamber Efendimiz'e soruyorlar. Ya Resulallah, Allah bizim kaderimizi biliyorsa biz o zaman neden yaşıyoruz? Neden amel ediyoruz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara diyor ki adeta, siz Allah'ın ilmine karışmayın. Siz size düşeni yapın. Yani iradenizi kullanın, tercihlerinizi yapın. En sonda yaptığınız amellerle ve yaptığınız tercihlerle karşılaşacaksınız. Öyleyse insana düşen Allah'ın ilmini kavramaya çalışmaktan daha ziyade iradesini kullanmaktır. Çünkü insan iradesiyle mesuldür.